Merhaba, bugünkü videoda Facebook'taki tüm gönderileri aynı anda nasıl silebileceğimizi göreceğiz. Bu oldukça basit. Öncelikle uygulamayı açıyoruz ve ardından menüye giriyoruz. Menü, cihazınıza bağlı olarak sağ altta veya sağ üstte olabilir. Sonrasında aşağıya inip Ayarlar ve Gizlilik, E tıklıyoruz ve çıkan ilk seçeneğe, yani Ayarlar, A giriyoruz. Buraya geldikten sonra tekrar aşağıya iniyoruz ve Etkinlik ve İzinler bölümüne gidiyoruz. Buradan ilk seçeneğe, yani Etkinlik, E tıklıyoruz. Ardından sol tarafta çıkan Genel Gönderiler seçeneğine basıyoruz. Şimdi ise Tümünü Seç butonuna basıyoruz. Tüm gönderiler seçildikten sonra sağ altta görünen üç noktaya basıyoruz. Karşımıza çıkan ikinci seçenek olan çöp kutusuna tıklıyoruz. Buraya bastığımızda mavi butona onay veriyoruz ve tüm gönderilerimiz siliniyor. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.